Bugün size çok güzel bir pırasalı börek tarifi vereceğiz. Biz önce pırasamızı pişirelim. Tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 kilo ince ince kesilmiş pırasa. Yarım su bardağı su. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Yüksek ateşte 7 dakika pişirdim. Pırasamız hazır. Böreğin sosu için bir tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. 3 tane yufka üst üste koyduk. Şöyle ortadan kesiyoruz. Sosunu sürelim. Fazla yırtmadan sarıyoruz. Fırın tepsisine yerleştiriyoruz. 4 tane yufka kullandık. Kalan sosumuzu üzerine sürüyoruz. Üzerine biraz susam, tabii ki isteğe bağlı, biraz çöreotu. 200 derecede altlı üstü ısıttığım fırına veriyorum. 35 dakika pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Gerçekten harika bir eser meydana çıktı. Altı da iyi pişmiş. Şöyle tadına bakalım. Çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.